Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 2020 promo kodlarını yazacağız. İlk önce şu üstte www.roblox.com promo codes yazmamız gerekiyor. Böyle yazalım. Ondan sonra böyle bir ekran çıkması gerekiyor. Şimdi buraya eskilerden başlayıp son promo koda kadar hepsini yazacağım. Tabii ki 2020 olanların ve geçerli olanların. İlk kod tweet Roblox. Redeem'e basıyorum. Burada code already redeemed diyor. Yani kod kullanıldı diyor. Siz de orada ilk defa yazıyorsanız burada yeşil bir şey yazacak ve successfully code gibi bir şey yazacak. Her neyse. İkinci kodumuz Spider Cola. Gerçi bunu herkes biliyordur. Ondan sonrasında Behood 2020 Redeem'e basıyoruz. Ondan sonrasında Target Fox 2020. Bu kodlar bu arada aşırı güzel. Yazmadıysanız bence yazın. Walmart, pardon yanlış yazdım. Ondan sonrasında Truasia Cat 2020 var. Bu da yeni. Pardon, yanlış yazdım. Bu Truasia Cat.